Herkese merhaba, ben Görkem. Neden video böyle geç başladım? Nedeni şu. Ben diken zaten video çekmedi. 2 dakikadır uğraşıyorduk. Neyse bu videomuzda yanımda Eren var.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Şimdi şey yapacağız.
Ne yapacağız ya?
Shark Attack diye bir oyun var.
Köpek balığı saldırısı herhalde.
Aynen, betası şu anda. Hala beta, kaç yıl önce çıktım hep.
Oğlum bir seneden beri var ama hala beta bitmedi.
Arkadaşlar. Harbiden adamlar geliştirmemiş. Şimdi konuya girelim.
Adam enayi.
Şimdi amacımız köpek balıklarını öldürüp gem toplamak ve şuradan bak, buradan gem satıyoruz.
Köpek balıkları elmas falan.
Buradan da gemleri sattığımız, bak şu yanda gördüğünüz şeyler gem.
Onlar ve gelişti. Benim köpek balığı öldürüşlerime baksana. Hani Shark Kill yazıyor ya. Gördün mü?
Ve satamıyorum yalnız.
Shark Kill 253 yazıyor bende. 253 köpek balığı öldürmüşüm ben.
He, tamam böyle satılıyormuş.
Sen hiç öldürmemişsin.
Nerede yazıyor?
Kanka ben karşıdayım. Adanın karşısında.
Nerede yazıyor? Nerede yazıyor?
Hani yanda akişler gözüküyor ya, orada shark en üstte shark kill yazıyor ya.
Ha aynen, tamam.
Benim 253. En çok benim miydi ya?
Şimdi arkadaşlar Blade mi alsam yoksa 3K biriktirip Shark Sword mu alsam?
En iyisi siyah olan.
Aynen bu.
Ben o siyahı
Bunları böyle. Burada petler satılıyor 500 lira doge kafası. Bunlar bu arada petler saldırabiliyor. Hani ben bu map'i bu arada Ahmet Aga'dan gördüm. Bu map'e eskiden zaten bir kere girmiştim de mantığını çözememiştim.
<laughs> ben çözdüm.
Sonra map gördüm. Ben de çekeyim dedim, unuttum. Sonra işte şimdi hani direkt anladım zaten map'i. Hani burada ondan iyi bildim. Bu arada onun videosunda bu şeyle tutulabiliyor diyor. Hani gemleri tutabiliyor diyor. Galiba tutulmuyor. Tutuluyor mu bu oltayla gems?
O Megalodon spawn oldu.
Hani şimdi Blade alsam mı lan?
Arkada. Basit. Doğma yerin arkasında. Ben gördüm onu.
Botumu spam ne diyorum ben?
Ne spawn ediyorsun?
Botu nereye spam edeceğim? Nasıl oluyor? Ha tamam.
Oğlum arkada tıklayacaksın da bir yere. Bir yere.
Yaptım da yere düşmedi bot.
Deniz. O bak kanka, benim kendi yerim var. Kendi yerim daha havalı.
Oğlum bir şey diyeceğim. Botu spam ettim, yere düşmedi yalnız.
Bot bozuk.
Kanka ben Megalodon'u öldürmek için ok aldım.
Okta mı var lan?
Bende var.
Oyunda var mı?
Ben parayla aldım.
Kaç lira?
15 bin lira falan biriktirdim. Onunla evimi yaptım. Karşıda ev yapıyorsun.
Biliyorum. Aynen iyiymiş.
Bak karşıda mavi olan benim ev.
Aynen biliyorum ben onları. Şimdi buradan bir tane blade alayım. Aynen blade.
Şimdi
Blade'imizi de çektik.
Megalodon'a saldırıyorum.
Megalodon geliyorum lan.
Lan bana geliyor.
Blade'i aldım, ağzına vuracağım.
Bana geliyor. Lan köpek geliyor. Köpek yanımda. Oha uçuyor.
Köpek balığı mı? Köpek mi köpek balığı mı?
Köpek. Ben köpekim.
Köpek balığı.
Yanımda.
Şimdi fişleri böyle.
Çıldırmış.
Play.
Abi. Öf. Ok atıyorum.
Neyse.
Ok atıyorum. Oğlum oklar nereye gidiyor? Yamuk ok. İsyan. Geberi.
Nerede lan? Ben şark göremiyorum. Video çok boş oldu.
Oğlum lan. Doğma yerinin yanında oğlum. Hani ev kurma yerleri var ya.
Ha gördüm gördüm, herkes öldürüyor. Geliyorum lan.
Oy uç.
Şuradaki baloncuk ebemiz.
Lan canım az, canım az. Canım az, canım.
Geliyorum lan. Oğlum Eren'e bulaşmayın lan. Bu arada
Vereceğim.
koşma yok lan. Oğlunu satın, ödüm koptu. Ağzına vurdum köpeğe.
Evet gördün mü Megalodon'u?
Baksana üstündeyim. Uf, ağzıma vurdu. Yedi beni böyle. Havada kaptı böyle. Oo. Evet neyse. Ana place bot elime geldi lan. Ölünce geliyormuş, tamamdır. Place botu buraya koyabiliyoruz sadece. Bu at doçka. Ananı.
Geldim.
Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz? Ya bunların bizim canı gittiğini nereden anlıyoruz?
Bizim canımız gidiyor.
Ana öldürdüm lan. Aynen bir tane aldım mesela, bakın şundan. İşte bu oyun böyle yani. Evet. Ne yapıyor? Neredesin lan? Bu arada oyunda çok Türk var. Tamer, Can Furkan, YouTuber, YouTube, Burak Baba.
Ben denizin dibine girmiş.
Video çekiyoruz. Beyler.
Çekiliyor mu?
Türkler. Video çekiyoruz. Beyler, Türkler.
Oğlum bende yazılar gözükmüyor mu?
Burada renkler var ya, pink, mink, baş maş. Ne ya? Bu break. Takım mı bunlar?
Ha, o renkler kendi evini gösteriyor.
Bir dakika, bir şey atabiliyor mu? Atabiliyoruz. Kılıç atsana bana. Elinde başka kılıç var mı?
Var.
En iyisinin bir öncesini versene.
En kötü kılıcı mı attın?
Evet. <laughs>
Hayır, var mı? Var mı? Bak atabiliyorsun. Atsana.
Ben köpek balığı almak istiyorum ya.
Hepsini sattın lan değil mi?
Ha, oyunda köpek balığına binebiliyorsun.
Nasıl? Kaç lira?
Nereden alınıyor işte bilmiyorum.
Bir dakika. <clears throat> 75 K mı kalmış? K ne lan? Niye K diyorum? Neyse. Arkadaşlar biraz 7 para kasıp geleceğim. Tamam mı? Hani para kasmam gerek. Geleceğim sonra.
Keşke oyunda para verme olsaydı.
Aynen arkadaşlar. Şimdi para kasıp geliyoruz. Arkadaşlar köpek balığını hayvan gibi dalıyor şu anda. Abi ölecek, hadi ölecek. Öldü. Öldü. Oh oh oh. Fishing collet bunları tutabiliyoruz.
Bana da verin. Bana da para verin.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir iki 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 bir iki. Sağ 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 sağ.
Oğlum ne diyorum lan?
Yeşil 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 yeşil. Tut tut tut. O Megalodon öldü. Megalodon.
Altın. Altın.
Arkadaşlar Megalodon öldü. Megalodon öldü. Of hadi toplayabiliriz.
Köpek var.
Abi 5 saniye bile sürmedi lan.
Köpek var.
Yeşillerden 6 tane oldum. Aa.
Ben elmas 4 elmas 3 altın. 4 elmas 3 altın.
Benim hiç hepsini böyle böyle bir tanesini bu 50 lira ediyormuş. Of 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 of. Ana -1 dedi bu.
Hı?
-1 dedi lan.
Sen neredesin? Ben seni görmüyorum.
Abi en değerlisi buymuş. Mor olan değilmiş. Bir de bunu satalım, okey.
Tamer gidiyor.
Aynen bir de of. Şu beyaz olanlar da bayağı veriyor yalnız, bir şey değil mi?
Sen beni bul. Beni bul hadi. Sen neredesin hala gemileri mi satıyorsun?
Aynen sattım bile. Arkadaşlar bu arada benim kulaklığım bu oldu. Eskiden kırmızı olandı. Böyle daha çok yakıştı. Böyle büyük adammış gibi duruyor bu kulaklığı takınca.
Ya oğlum ya.
Kimin botu bu?
Yok ya. Benim botum da yine aynı yere koydu.
Aa, botumu spam ettim. Tamam, botumu spam ettim ben.
Ama hareket ettiremiyorsun bazen. Ama
Ona benim hareket ediyor şu anda ama seninki orada olduğu için. Resetlesene oyununu bir.
benim
Oyunu resetle, botun çekilsin.
çıkamıyorum ki.
Ya bizim geri zekalı. Ağzına.
Tamer, sen gerizekalısın.
Mal bunlar ya.
Tamer arkadaşım.
Evet arkadaşlar şu anda Megalodon öldü, bir sürü şey kastık. Şunu da bir öldüreyim ağzına.
Balık keseceğim. Kılıç balığı gördüm.
Kestim. Ve içinden ne çıktı gördünüz mü? Kırmızı bir şey. Acaba ne olabilir? Gem. What the yani.
Köpek de olabilir.
Alacağım. Aldım. Aldığım gözükmüyor. Delleniyorum ya. Adam botu shop'a spam etmiş. Öcü müsün kardeş?
Kardeşim.
<coughs> Neyse arkadaşlar.
Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla ikinci bölümü istiyorsanız like atmayı unutmayın. Like atarsanız ikinci bölümünü çekeceğim. Değil mi?
Kaç like? Kaç like istediklerini sormadım.
3.
3 like. Onun yerine 1000 like hadi. Hadi 1000 like gelirse.
Hadi arkadaşlar hadi acıdık hadi 2 like diyelim.
Onun yerine hadi 150 like.
Oğlum 150 kişi izliyor mu?
Bence izler.
Niye? Neyse arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir.
Beni görüyor musun?
Arkadaşlar 3 like atarsanız ikinci bölüm gelecek.
Bekle, benim için bak. Benim karakterim için.